Hangi değiştirmekten söz edile? Nerede o ikinci? Ne güzel de söylüyor Nev.
Öyle bir dem ki ruhum hiç olayım derken meğer hep olmuşum. Kelam edip dertleşip namelerle sana da sebep olmuşum. Oh, bu dem var git sor halin nedir? Ben olayım derken meğer sen olmuşum. Derdi canım söyleyip gezerken sana da sebep olmuşum. Oh, bu dem derdi canım söyleyip gezerken sana da sebep olmuşum. Oh, bu dem.
Toplumsal örfe dayanan ahlakta şöyle bilinir ki, birilerine yardım etmek, doğru yolu göstermek iyidir, hoştur ve dahi erdemli bir davranıştır. Ancak bu açığa çıkan resmin ruhu ne ola ki? Hakikatte yerini bula. Evet dostlar, şöyle misal edelim. Biri var, diğerine sebep oluyor. İkincisi var, öbür diğerine sebep oluyor. Üçüncüsü de var ki sadece sebep oluyor. Birincinin hesabına para yatıyor. İkincinin hesabına para yatmıyor belki ama egosuna paye yatıyor. Üçüncü ise illa sebep oluyor. Birincinin motivasyonu dışarıda. İkincinin motivasyonu içeride. Üçüncünün motivasyonu ise illa Allah, B ismi Allah.
Perdelilerin gözünde birinci çok değerli. İkinci ise neredeyse ilah, tanrı. Zira kim yapar ki para olmadan bu işleri? Üçüncüsü ise zındık, kafir, mürtet. Perdesizlerin basirinde ise birincisi kulluğunu yapmakta, ikincisi kulluğunu yapmakta, üçüncüsü aynaya bakmakta. Aynadan seyretmede başını, kolunu, elini, ayağını öylece. Birincinin ve ikincinin görüşü karşısındakini değiştirmeye endeksli. Kendini bilmezliğin neticesi. Üçüncü ise kendini değiştirmekle, tanımakla, yenilemekle, her an yeni bir şen almakla, seyretmekle meşgul. Birincinin ve ikincinin değiştirebildikleri ve değiştiremedikleri var. Üçüncünün ise kendi kendiyle meşguliyetinin getirdiği açılımlar, tasarruflar, seyirler. İkinci bir varlık mı var onun indindeki sebep oluna? Ancak resimde öyle görünüyor ne var ki. Hem de asliyetiyle hiç var olmamış bir resim. Sonsuz sınırsız ismi frekans olan bir okyanus. Öyle bir okyanus ki gayzer oldu celaliyle, pınar oldu cemaliyle, okyanustan kemaliyle ilmi irfan saçtı bize. Böylesine subhan, öylesine hamid ve Allahu Ekber. Hangi değiştirmekten söz edile? Nerede o değiştirilecek ikinci? Bunu anlatışım dahi kendime iken, kendime yazmışken kendiliğinden hangi değiştirmekten söz edile? Bir şey değiştiremeyeceğini idrak ettiğinde ancak teslim olursun. Çünkü değiştirme eyleminde bir değiştiren bir de değişen vardır. Halbuki iki şey asla var olmamıştır. Teslimiyet yapamamaktan kaynaklanan bir kabulleniş, boyun büküş değil. Varlığın tek bir tümel yapı olduğu matematiğinden kaynaklanan gerçekliktir. Tek olduğun noktada ise yapman gereken değiştirecek bir şey aramak değil, kendini değiştirmektir, tanımaktır, yenilemektir, seyretmektir. İlla bir şeylere sebep olmak istiyorsan önce kendini tanı diyor Ehlullah. Kendini tanıdığında ise hangi değiştirmekten söz edile? Nerede o değiştirilecek ikinci?
İnsan Allah ahlakıyla ahlaklanmış olandır. Toplumsal örfe dayanan ahlaklar evcilleşmişlere aittir. Onları mükemmelleştirir diyor ehli. Mükemmel olmakta değil, vasıfsız, hükümsüz olabilmekte marif. Hükümsüz olabilmekte teslimiyeti hakiki. Tebliğ dahi tekin tahakkuku ve o tahakkuka muhatap tahakkuklar görüntüsü iken hangi değiştirmekten söz edile? Nerede o değiştirilecek ikinci? Selam olsun o gönül erlerine. Selam olsun o erlerdeki gönüle. Mustafa Alp, dokuz bir iki bin on iki, İzmir.